Birbirinden renkli içerikler, hem eğitici hem öğretici yapımlar. TRT Çocuk 16 yaşında. Türkiye'nin en çok izlenen çocuk kanalı yeni yaşını kutluyor.
TRT Çocuk gerçekten hepimizin evinde ve hepimizin de evi. O yüzden 16 yaş ama bize sanki çok çok uzun yıllar gibi, kendi çocukluğumuz gibi.
TRT Çocuk yeni yaşında ilgiyle takip edilen yapımlarının yeni bölümlerini izleyiciyle buluşturmaya başladı.
16 yıl önce ilk yaptığımız çizgi filmler şu anda izleyen çocuklar şu anda anne baba olma yaşlarındalar. Bizim için çok gurur verici bir tablo bu. Bizden hikayeleri ulaştırıyor. Yerel hikayelerimizi kendi kahramanlarımızı oluşturuyoruz. Dolayısıyla dünyanın bize dayattığı, Amerika'nın ya da Avrupa'nın bize dayattığı kahramanlar değil, kendi kahramanlarımızla büyüyor çocuklar. Bu da bize çok onur ve gurur, mutluluk veriyor.
TRT Çocuk tam 16 yıl önce hayatımıza girdi. Yapımlarıyla sadece küçüklerin değil, biz büyüklerin de kısa sürede sevgisini ve ilgisini kazandı. Şimdi ise yeni yaşını yepyeni bölümlerle kutluyor.
TRT bir bellek, TRT bir hafıza, aynı zamanda da geleceğe ışık tutan bir hafıza. Biraz evvel klibimizi izlediniz. Orada biz büyükler olarak aslında hep çocuk kaldığımızı ama yetişkinliğimize de TRT'nin bizim için ne güzel temeller attığını, ne kadar sağlam temeller attığını hep birlikte görme imkanı bulduk.
Kanalın ilgiyle takip edilen içeriklerinden Aybek, Maysa ve Bulut, Ege ile Gaga, Dedektif Raptor, Nasrettin Hoca, Zaman Yolcusu, Yade Yade, Aslan'ın Deney Odası, İbi, Çocuk Çuf, Kukla Stüdyosu'nun yeni bölümleri TRT Çocuk'ta izleyiciyle buluşuyor.
Ne güzel bir rozet. Teşekkürler Dilara abla.